Benim içim hasta olsa ne olur, olmasa ne olur ya. Hastayı kahvene mamaz. Kime? Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Çöpe gitti. Çöp nerede? Kamyona düştü. Kamyon nerede? Öyle bir şey miydi? <laughs> Salladım geçtim. O kadar. <laughs> Diyor ya, alttan inip eşeğe bindim resmen diyor ya. <laughs> Çok komik değil mi la? Attan inip eşeğe binmiş la adam. Kolay mı? Atlı ya, beyaz atlı o. Eşekli normal eşek. <laughs> Tüh, Allah cezanı. Gerizekalı, nasıl böyle bir yanlış yaptın sen ya? Benim öyle grup kurslarına katılmam yasak yerinden. <laughs> Biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Çünkü ben canlı bir erkeğim. <laughs> Sesim mesim yor, sesim mesim kaliteli. Ondan beni alma, almıyorlar artık. <laughs> Ben evrim geçirdim çünkü. <laughs> Allah belanızı vermesin, versin. Ne diyorum ya. Geri Allah akıl fikir versin. Geri zekalılar. Kaç, kaç aydır aklınız neredeydi? Şimdi aklınız nasıl çalışıyor? Ben size çözemedim ya. Oğlum tabi burada erkek duruyor la. Erkek amına koyayım, erkek. Erkek atına koyayım, erkek lan bu, erkek lan bu, erkek kolay mı yetişiyor? Erkek amına koyayım, erkek. <laughs> Gerizekalı millet ya, yemin ediyorum. Erkek bir erkek kolay mı yetişiyor oğlum bu ülkede? <laughs> Şu saça başa baksana, kaşa göze baksana, tam erkek amına koyayım, tam erkek amına koyayım. Evet. Gosank. Gosank. Monarchy. Çok güzel oyundur. Güzeldir. İyidir. Yanak. Bekliyormuş ki. Supraland, Supraland. Supraland. Supraland gidiyor. Supraland. Supraland. Yok yok, Supraland. Supraland. Evet. Bakalım. Yanında güzeller iyi. İyi. Çok güzel. Çok güzel. Harika bir şey. Burası Brezilya. Rich. Hadi bakalım.
Bakalım, kapatalım, ben ne kaldırıyor? Gidip ne olacak ya? Bu kadar böyle işte kaldırıyor. Ben onu ben kaldırıyor. Hadi bakalım. Bakalım, kapatalım. Fatalı. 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 Dur bakalım.